Merhaba değerli Gemlik Basın ve Güncel Haber 16 izleyenleri. Son yıllarda bildiğiniz gibi astroloji çok revaçta. Biz de buna istinaden kendi kanalımızda sizlerle buluşturmak istedik çok değerli bir astroloğumuzu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, Çiğdem İnal bizlerle.
Evet.
Astroloji son zamanlarda demin de bahsettiğim gibi çok revaçta. Ne zaman merak uyandırdı sizde acaba?
Evet. Ben profesyonel olarak 4 yıldır bu işle ilgileniyorum. Yani bunu bir iş olarak değil, önce bir heves olarak, önce bir hissiyat olarak, ne bileyim yani spiritüel bir yanım her zaman olduğu için astrolojiye hep bir hevesim vardı ama bunu öğrenip daha da kendimi geliştirmek istedim.
Hobi olarak.
4 yıldır da profesyonel olarak değerli hocalardan dersler aldım ve devam etmeye karar verdim. Bu şekilde ilerlemeye karar verdim astrolojide.
Profesör olunca tabii ki bakış açınız çok daha farklılaştı, değil mi?
Daha farklı, evet tabii ki daha farklı ve yani astroloji öyle bir şey ki bu işin içine girdikten sonra bunu daha çok iyi anladım. Hani ben bile şu an kendime hani tabii ki çok güzel eğitimlerimi aldım ama tam bir astroloğum diyemiyorum çünkü astroloji bir deniz derya, yani değişik bir ilim.
Her gün yeni bir bilgi.
Her gün yeni bir bilgi, içinde her şey var. Matematik var, coğrafya var, aradığımız her şey var astrolojide.
Geometri var, hepsi mevcut.
Hepsi var.
Peki değerli hocam şunu sormak istiyorum öncelikle. Size mutlaka geliyordur. İşte ben boğa burcuyum. Özelliklerim neler, neler yaşayacağım? Mutlaka bu tür sorular geliyordur.
Hep geliyor, aynen.
Fakat danışanlarınız özellikle hangi konular üzerine sizinle
Şimdi danışanlarım özellikle bir kere şunu ben astrolojide en önemli detay, bu benim şahsi fikrim ve bana birçok astrolog arkadaşım da katılacağını düşünüyorum.
konuşuyorlar?
Şimdi astrolojiyi burçlardan ibaret görmüyorum ben.
Evet.
Çünkü kişiye özel haritalarımız var. Kişiye özel zodyakta oluşmuş olan 12 burç, 12 gezegen ve 12 evden oluşan bir doğum haritamız var. Ve bizim kişiye özel dediğimiz nokta şu. Kişi doğduğu ülke, şehir, saat, doğum tarihi, tüm bilgilerini gerçek, yani doğru olmasına istinaden yapmış olduğumuz bir doğum haritası analizimiz var bizim. Tabii bu sadece doğum haritasından değil, numeroloji var, rektifikasyonumuz var, öngörülerimiz var ama buradaki en önemli detayımız şu. Öncelikle kişinin doğum haritasını belirlememiz için doğru doğum tarihi, doğum saati ve doğum yeri bizim için çok önemli. Ha bilinmiyorsa bile biz astrologlar olarak bunun eğitimini aldık. Rektifikasyon diye bir çalışmamız var. Rektifikasyon işlemi ile İvedi rakamlara ulaşmaya çalışıyoruz. Tarihe, saate ulaşmaya çalışıyoruz.
Başarılı oluyor musunuz hocam peki? Yani aldınız mı bunun verimlerini?
Şimdi aldım. Yani danışanlarımda özellikle saat konusunda şey yaptığımda yükselen burcunu bilmek isteyen, ay burcunu bilmek isteyen, doğum haritasını çıkartmak isteyenlerde işte ben saatimi bilmiyorum.
Evet.
Hani
Evet, özellikle de geçmişte yaşayan insanlarımız, yani yaşlılarımız değil mi?
evet, evet.
Çünkü son zamanlarda artık bilim ilerledi. Şu saatte, şu tarihte, şu yerde saat şu an çok önemli.
Sadece saat olarak da değil, bizim zamanımızda dediğiniz gibi geçmişte eskilerde yaşayan kişiler, yani doğum günü, ayını bile bilmeyenlerimiz var.
Tabii kiraz zamanı doğduk.
<laughs> O şekilde, evet.
Değil mi? Zemheri'de doğdu gibi.
Öyle diyenler var.
Evet, doğru.
Ama yani bu tabii astrolojide bunu çalışmalarını yaparak bulmaya çalışıyoruz. En doğru verilere daha doğrusu ulaşmaya çalışıyoruz diyeyim. En güzel cümle bu olacak bence.
Evet, şu an doğum haritasından bahsettiniz. Doğum haritası astrolojiye, kişiye ait nasıl çıkartılıyor?
Evet. Şöyle, biraz önce sorduğum soruya da bu arada es geçmeyelim. Şimdi danışanlarımızı bana gelen, özellikle danışanlarımda ben öncelikle tabii doğum bilgilerini alıyorum. Mesela her danışanın hayatı boyunca kendince bilmek istedikleri var. Şimdi doğum haritası dediğimiz şudur. Doğum haritamız bizim yol haritamızdır. İçerisinde kariyerimizle ilgili, çocuklarımızla ilgili, evlilikle ilgili, işimizle ilgili, nereden yara aldığımızla ilgili, ne konularda şanslı, meslek seçimimizde gerçekten bunu çok içten, çok samimi söylüyorum buradan.
Evlilikle ilgili.
Herkes muhakkak bir doğum haritası baktırmalı. Çünkü o doğum haritası analizinde kişi kendinin daha neye yöne, yani daha neye yatkın olduğunu daha iyi biliyor, daha iyi görüyor. Şu an mesela bir örnek vereyim. Atıyorum ben astrolojiyle ilgileniyordum. Daha önceden başka bir mesleğim vardı. Ama ben doğum haritama daha evvelden bu mesleğe girmeden önce baktırdığımda hep bir spiritüel yanım olduğunu, hep böyle bir hani nasıl astrolog olabileceğim konusunda yardım aldım ve yani bunu bu şekilde ilerliyor bu. Doğum haritası size ne yapmak istediğinize dair bir yol haritası çiziyor. Nerelerden zarar görebileceğinizi, hangi konularda, hani evliliğinizde birkaç evlilik yapan var, hiç evlenmeyen var. Yani o kadar çok fazla bir geniş kapsamlı bir şey ki bu. Ama gerçekten kişinin hayat boyunca bir defa bile olsa doğum haritası baktırması kendi için iyi bir yol haritasıdır.
Ve değerli hocam, buna istinaden o zaman gardımızı almak durumundayız, değil mi? O doğum haritasını bildiğimiz zaman buna tekabül eder mi?
Tabii ki yani şöyle bir kere astrolojide her zaman şunu söylüyorlar. İşte astroloji gayb, fal. Ben Kur'an-ı Kerim'de zaten burçlarla ilgili bile Ayetlerimiz, surelerimiz var.
Görüntüsü Süremiz.
Ama biz gayb değil. Yani şöyle, biz daha çok astrologlardan şunu duydum, hocalarımdan da. Bir meteoroloji gibi düşün. Hani yağmur yağabilir. Biz zaten danışanlarımıza yani illa şey demiyoruz. Bu olacak, bu olabilir. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ayrıca ben kişisel gelişimle ilgili de eğitimlere katıldığım için ikisini birbirine karıştırıp bir şekilde danışanlarıma faydalı olmaya çalışıyorum işin açıkçası.
O zaman daha verimli oluyorsunuz.
Daha verimli olduğuma inanıyorum.
Peki herkes astrolog olabilir mi?
Şimdi şöyle, bakın en başta bile belirttim. Ben bile halen kendimi tam astrolog, evet astrologum, çok iyi hocalardan astroloji eğitimlerimi aldım. Çok güzel seminerlere katıldım ama tabii ki olabilir. Eğitimlerine katılabilir. Tabii ki dilediği hocalardan, güvendiği hocalardan eğitim alıp o yönde ilerleyebilir. Ama ben hemen astroloğum dememeli. Çünkü gerçekten çok duayenler var. Onlara saygısızlık etmiş oluruz. Çünkü artık öyle bir şey ki sosyal medya diye bir maalesef iyi ve kötü yanlı bir şey var. Orada astrologlar, işte kişisel eğitim uzmanları, işte tarotçular değil. Gerçek anlamda ben danışanlarıma hep bunu diyorum. Benden danışmanlık hizmeti almak zorunda değilsiniz. Ama gerçek anlamda bu işi yani size verimli olabilecek kişiyi seçin diyorum. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki herkes hani astroloji eğitimi alabilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki onu zaten.
Tabii ki alabilir. Ama gerçek anlamda bu işin ehli olmak için bayağı bir zaman gerekiyor.
Değerli hocam, size nasıl ulaşabilirler?
Benim Instagram hesabım var sosyal medyada. Twitter hesabım var.
Çiğdem İnal olarak mı nasıl geçiyor?
Astro Çiğdem, Çiğdem İnal, o şekilde ulaşabilirler bana.
Tamam, tamam. Buradan da değerli izleyenlerimize söyleyelim o zaman.
Evet, o şekilde ulaşabilirler.
Evet, çok teşekkür